Bizler bugün Ensar Vakfı önünde toplandık. Çünkü Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın son genel kuruluna katılıp vakit Ensar vaktidir diyerek yerlere göklere sığdıramadığı bu vakfın gerçek yüzünü açığa çıkarmak istiyoruz. Hepimizin bildiği gibi on üç Mart Pazar günü Bir Gün Gazetesi'nde yayınlanan özel bir haberde Ensar Vakfı ve Karaman Anadolu İmam Hatip ve İmam Hatip Lisesi mezunları ve mensupları derneği olan kayyumlara yakın kişilerin kiraladığı evlerde kaldıkları bilinen dokuz on yaşlarındaki kırk beş çocuğa cinsel istismarda bulunulduğu iddiası açığa çıktı. Bu çocuklara cinsel istismarda bulunan ise kendi öğretmenleriydi. Ensar Vakfı Cumhurbaşkanı'nı bu misyonuyla çalışırken Halkevci kadınlar olarak soruyoruz. Diyanet'in öz kızına şehvet duyabilir fetvasından sonra aile içinde yaşanan tecavüzce, tecavüzler sizce de artmamış mıdır? Sizin değerlerinizde din tüccarlığı ile yoksul halkın çocuklarını kandırıp çocuklarına tecavüz etmek var mıdır? Tarikat yuvalarınızda bu kaçı-, kaçıncı tecavüz olayıdır? Vakıf yurtlarında öğrettiğiniz değerlerde tecavüzcüyü korumak adına olayı örtbas etmek var mıdır? Yoksa sizler bunun istisna olduğunu göstermeye çalışarak yeni çocuk tecavüzlerinin önünün açılmasını mı istiyorsunuz? Bunların cevabını hepimiz biliyoruz. Tüm Ensar vakıflarının yurtlarında kalan, eğitim gören ailelere çağrımızdır. Daha bir ay önce hiçbir öğretmenin tecavüze uğradığına ikna edemediği için intihar eden Cansel'in acısını hala içimizde hissediyoruz. Sizler de çocuklarınızın geleceğinin kararmasını istemiyorsanız, onları seviyorsanız alın bu yurtlardan. Yurtlarında çocukların tecavüze uğradığı Ensar Vakfı kapatılmalıdır.
Tacize, tecavüze uğramalarının koşullarını sağlayanlar A K P'nin cinsiyetçi medyası, Diyanet'in fetvası, gerici eğitim sistemi ve bunları örtbas etmeye çalışan önemsiz bir vaka gibi gösterenlerdir. Tek bir çocuğun, bir tek kadının bile zarar görmesi önemli bir olaydır. Ensar'daki olayın başta olmak üzere yaşanan bu tip olayların takipçisi olacağız. Örtbas edilmesine izin vermeyeceğiz, hesap soracağız.